Herkese merhaba. Ben kitap suflörünüz Mila. Wattpad'de Chocolate Cupcake mahlasını kullanan yazar tarafından kaleme alınan Güneş'in Yıldız'ı isimli hikayeyle karşınızdayız. Daha fazla hikaye için kanala abone olmayı unutmayınız. Güneş, gökyüzüne baksana diyerek heyecanla konuştu genç kız. Gülümseyerek bulutları izledi. Ne de güzeldi bulutlar. Hep bir bulut olmak istemişti. Onlar gibi önce var olup sonra yok olmak istemişti. Varlığın içinde yok olmayı seviyordu çünkü. Sevdiği adama baktı. Az önce ona gökyüzüne bakması gerektiğini söylemişti ama genç adamın tek yaptığı şey kendisine bakmaktı. Güneş, gökyüzüne bakmanı söylemiştim ama diyerek itiraz etmeye başlayacakken genç adamın sözleri onu durdurdu. Gökyüzüne bakıyorum zaten. Utançla gülümsedi. Ne diyeceğini bilememişti. Tebessüm etti sadece. Bulutlar yavaş yavaş yok oluyor, ben de yok olmak istiyorum. Bulutum yok olursa ben ne yapacağım? Bulutlara ihtiyacım var. Gökyüzüme baktığım zaman içinde bulutları göremezsem ben de var olmadan yok olurum. Bugün sözleriyle genç kızı susturup renkten renge sokmaya yemin mi etmişti? Kırmızının başka hangi boyutuna bürünecekti? Güneş. Efendim gökyüzüm. Güneş de yok oluyor. Sen hiç yok olma olur mu? Sen her zaman içimi ısıt. Her sabah içime doğ. Bat ama her batışının ardından daha güzel doğ. Gökyüzünün güneşe ihtiyacı var. Gökyüzünün onu güzel kılan ve doğuşunda da batışında da oluşturduğu o güzelliğe ihtiyacı var. Genç adam genç kızın gözlerine öyle bir baktı ki genç kız yok oldu. Ama hayır, yok olmayacaktı. Güneşin ona ihtiyacı vardı. Gamzelerini göstererek gülümsedi genç adam. Matkapla mı deldiler burayı? Bu kadar güzel gülme. Şaka yaptım. Sen hep gül. Gül ki gülüşünde hayat bulayım. Gül ki gülüşün içimi ısıtsın. Sadece onların anlayabileceği dilden ilişkileri vardı. Birbirine aşkla bakan, gözlerinin içi parlayan iki insan. Güneşin gökyüzü, güneşin bulutu. Genç adam sevdiği kızı kolunun altına aldı, burnundan öptü. Güneşin burnu da olabilirsin. Ya güneş, güneşin burnu olduğu nerede görülmüş diyerek güldü genç kız. Olmayan bir şey yaparız biz de. Hem küçükken okullarda güneşe hep gülen surat çizerdik. Burun da ekleyiveririz işte. O sadece çocukluğumuzun tatlı hayaliydi. Çocuktuk adı üstünde. Bu da bizim gezegenimiz Yıldız. Ve bizim gezegenimizde her şey olabilir. Güneş ve yıldızın gezegeni. Yıldız he? Sevdim bunu diyerek gülümsedi. Saatlerce binanın çatısının üstünde oturdular. Güneşin batışını, bulutların kayboluşlarını izlediler. Ve şimdi de ay ışığında yıldızları seyrediyorlardı. Yıldızlar bize çok yakın gibi görünse de kilometrelerce uzaktalar. Bu hep tuhafıma gitmiştir. Bu evrendeki her şey için geçerli yıldızım. Güneş, ay, dünya, bulut ve daha birçok şey için. Genç kız bir şey demedi. Çünkü güneşi haklıydı. Ayım, gökyüzüm, bulutum, yıldızım. Her şeyim, seni çok seviyorum. Ben de seni seviyorum. Genç kızın dudağına masum bir öpücük bıraktı. Genç kız gülümseyerek gözlerini kapattı ve huzurunun kollarında uyuyakaldı.
Kaç gündür haber alamıyordu sevdiği adamdan genç kız. Telefonlarına da bakmıyordu. Neredeydi güneşi? Onun gülüşünde huzur bulmalıydı. İçi ısınmalıydı ama yoktu. Korku, endişe. Bu duyguları sevmemişti, sevmek istemiyordu. Gözünden bir damla yaş aktı. Şu an güneşinin burada olup sevdiği kızın gözyaşlarını silmesi gerekiyordu. Telefonu çaldı. Güneş diyerek heyecanla telefonu eline aldı. Aramada yazan yazıyı okudu. Arayan Güneş'ti. Güneş diyerek telefonu açtı. Damla. Adıyla mı seslenmişti o? Ama adıyla seslenmezdi ki. Ne olmuştu da adıyla seslenmişti? Güneş, bana neden adımla sesleniyorsun? Damla, sıkıldım artık bu saçmalıklardan. Yoruldum. Daha fazla yapamayacağım. Seninle çocuk gibi güneş, gökyüzü, yıldız konuşmalarından sıkıldım. Benim tam bir adım var. Güneş değilim, ben Atakan'ım. Bana bir daha güneş deme. Ben hiçbir zaman güneş olmadım. Genç adamın her sözünde kalbi parçalara ayrılmıştı. Sanki bir genç adama cam parçası vermişti ve genç adam o cam parçasıyla kalbini çiziyordu. Canının yandığını hissetti. Güneş. Güneş deme bana. Yeter artık. Kes şu saçmalığı. Sen kes. Güneşsin sen. Sen istesen de istemesen de benim güneşimsin. Damla, beni bir daha arayıp rahatsız etme. Hoşça kal. Güneş. Ve telefonun kapandığını belli eden o sesler. Nefret etti genç kız bu sesten. Suratını kapatmıştı. Hoşça kal deyip suratını kapatmıştı. Bu kadar mıydı yani? Güneşsin sen. Güneş. Defalarca bunu tekrarladı. Dizlerinin üzerine çöktü ve ağlamaya başladı. Benim güneşimsin. Bir ay. Koskoca güneşsiz geçen bir ay. Ne aramıştı ne de gelmişti. Her geçen gün kalbine bir cam parçasının battığını hissetti. Cam parçalarını tek bir kişi temizleyebilirdi. Kanattığı gibi yine o iyileştirebilirdi. Güneş. Şu son bir aydır camın önünden ayrılmaz olmuştu. Gelecekti işte. Güneşi gelecekti ve özür dileyecekti. Sonra eskisi gibi olacaklardı. Bir gelse, ah bir gelse her şey iyi olacaktı. Kapı çaldı. Bakışlarını seyrettiği kaldırımdan çekti ve yavaş adımlarla kapıyı açmaya gitti. Bu gelen güneş olabilir miydi? Olamazdı. Olsa görürdü, hissederdi. İçini kötü bir his kapladı. Nefes alamaz gibi oldu. Derin nefes almaya çalışarak bir kere daha tıklatılan kapıyı açtı. Merhaba, Damla Akyüzen'le mi görüşüyorum? Buyurun benim. Siz kimsiniz? Ben Atakan Bey'in arkadaşıyım. Bu mektubu size vermemi istedi. Bu... Lafını tamamlayamadı. Allah'ım, ne olur güneşime bir şey olmasın. Ne olursun içimdeki bu kötü his boş bir kuruntu olsun. Bu Atakan'ın ölmeden önce benden son isteğiydi. Son istek ölmeden önce. Bu iki cümle beyninde yankılandı. Ölmeden önce son isteğiydi. Hayır hayır. Şaka yapıyorsun değil mi? Atakan iyi ve yaşıyor. Tamam, nerede olduğunu bilmiyorum ama o iyi.
Atakan iyi değildi, pankreas kanseriydi. Maalesef bunu geç fark etti. Fark ettiğinde her şey çok geçti. Hastalığını, kes sesini. Duymak istemiyorum. Atakan, sana duymak istemiyorum dedim. Kes sesini. Lanet olsun kes. Adamın elindeki zarfı çekip aldı. Sanki kokusu mektuba sinmişti. Kokusunu ne çok özlemişti. Zarfı binbir zorlukla tutuyordu. Yere yığılacakmış gibi hissetti. Keşke şu an burada yok olsaydı. Mektubu zarfın içinden çıkarıp okumaya başladı. Yıldızım, gökyüzüm, her şeyim. Bu mektubu yazmak o kadar zor ki benim için. Şu an yanında olamamak. Bir bilsen ne kadar mahvediyor beni. Yüzüne bakamamak, kokunu içime çekememek, sesini duyamamak. Sensiz geçen 28 gün, 3 saat, 6 dakika, 2 saniye. Canımdan can gidiyor. Seni ağlatmaya kıyamayan ben, kendi ellerimle ağlattım seni. Ama mecburdum. Beni unutman için bunu yapmak zorundaydım. Özür dilerim, özür dilerim. Ben bencil herifin tekiyim. Bunu yapmamam gerekirdi. Seni ağlattığım için kendimden nefret ediyorum. Güneş artık ışık saçamıyor. Güneş doğmamak üzere batıyor. Güneş istemese de batıyor yıldız. Yıldız. Sana çok söylemesem de sen benim hep yıldızımdın. Yıldız, yoğun ve karanlık uzayda ışık saçan gökyüzünde bir nokta olarak görünen plazma küresidir. Sen de benim gökyüzümde bir nokta olarak görünsen bile gülüşünle hayata tutunduğum ve beni karanlıktan çıkarıp aydınlığım olan yıldızımsın. Sen ışığınla bana yol gösterensin. Senin ışığına tutundum hep ve senin ışığınla var oldum. Peki ne değişti de bu mektubu yazma kararı aldın diye sorarsan yapamadım. Benden nefret etmene dayanamadım. Belki de şu an etmiyorsun. Bilmiyorum ama en azından o söylediğim sözlerin yalandan ibaret olduğunu bil. Biz iki imkansız, geceye ve gündüze aşık insandık. Ben sabah doğar, akşama doğru yok olurdum. Sense gece doğar, sabaha doğru yok olurdun. Biz aslında hiç olmamıştık ki. Sadece kendi gezegenimizde güneşin yıldızı olmaya çalıştık. Belki gerçek hayatta olamadık ama benim gezegenimde hala güneşin yıldızısın. Yıldızım, seni her şeyden çok seviyorum. Sen hiç yok olma olur mu demiştin ya bana. Sözümü yerine getiremediğim için özür dilerim. Güneş batmak istemiyor ama batmak zorunda. Battığım için ve yok olacağım için özür dilerim. Güneşten. Hayır hayır, olmaz. Şaka yapıyor değil mi? Gelecek biliyorum. Ara ve kötü bir şaka olduğunu söyle. Adamın omuzlarından tutup sarsıyordu. Şaka yapıyorum de yalvarırım. Şaka de. Güneş seni bırakmaz de. Susma. Susma ve şaka olduğunu söyle. Dizlerinin üstüne çöktü. Elindeki mektubu yüreğine bastı. Gelmek zorundaydı. Kalbindeki bu cam kırıklarını temizlemek zorundaydı. Lütfen çık gel. Şaka yaptım de. Söz veriyorum kızmayacağım. Ama lütfen gel Güneş. Sana ihtiyacım var.
Mezarına gelmişti. Sevdiği adamı ziyarete gelmişti. Peki onun mezarını kim ziyaret edecekti? Kim onun üstüne toprak atacaktı? Kim onun mezarını sulayacaktı? Ben geldim güneş, sana geldim. Yere çömelip oturdu. Elini mezar taşının üzerinde gezdirdi. Çok özledim. Kokunu, gülüşünü görmeyi, omzunda uyuyakalmayı, sarılmayı, kıymaya korkarak öptüğün masum öpücükleri, sarılışını, sana dair ne varsa özledim. Sence de bu kadar ayrılık uzun sürmedi mi? Toprağın eline aldı. O kokuyordu işte. Kokusu buraya da sinmişti, gülümsedi. Şu an yakın görünsen de çok uzaktasın. Sana sarılabileceğim kadar yaklaşsan olmaz mı? Tamam, en azından görebileceğim kadar. Beni de yanına alabilir misin? Güneş yıldızdan ayrılamaz. Belki bu dünyada ayrılır ama bizim gezegenimizde ayrılık olmaz. Ben hala güneşin yıldızıyım. Güneş, yıldızını yanına alabilir misin?